Görüyorsun Tanrım beni, değiştir bu kaderimi. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli. Açtım sana ellerimi, yalvarırım dertli dertli. Bu canımın sahibisin, sığınacak gücüm sensin. Derman bana senden gelsin, yaşanmıyor dertli dertli. Dertlerimle yalnız kaldım, bir çıkar yol bulamadım. Çilelerle adım adım yürüyorum dertli dertli. Özledim güneş doğsun, ya Rabbim tek umudumsun. Dualarım kabul olsun, yaşanmıyor dertli dertli.